Arkadaşlar şu anda bir sel var ve oradaki araba suda kalmıştı. Ama geçtik, sel olduğu için yemek yiyemiyoruz. Ama teyzem bugünü seçti. Ya, ya, ya.
Şu an hareket halindeyiz. İnanın, bakar mısınız karşıdaki trafiğin yoğunluğuna?
Ya gidemiyoruz artık, çok acıktım. Bir yemek yiyeceğiz. Yağmur günü çıkıyor. Ay çok üzgünüm bakmanız.
Ve arabada klima açık bu Adana'da ve piştik.
Arkadaşlar.
Cam buharlanmasın diye.
Arkadaşlar ama ben anneme dedim yaz günü yaz olur, kış günü kış olur. Adana, Adana dahillidir. Bize hep belirtir.
O ne? Son dakika haberleriyle şu an gök gürüldemesini gör-, duydunuz değil mi? İnanın hayatımda ilk defa çok büyük bir korku yaşadım.
Bakmam lazım.
Suların içinde kaldık.
Şurada yol çatlamış, kırılmış.
Panikledim. Yollar çatladı. Ben hiç alışık değilim. Hani çok uzun süredir araba sürüyorum ama hiçbir zaman suyun içinde kalmamıştım. Çok panikledim. Bir de arabada çocukların olması. Zeynep'i çok şey yapmadım ama arabada çocuklarım var. Çok korktum. Su ta arabanın yarısına kadar neredeyse geldi.
Ya ama siz büyük,
Çok çok korktum yani.
ama siz büyüksünüz tabii ki de biz daha önemli.
Senin için korktum aşkım.
Kerem daha önemli. Kerem değil mi?
E sen, sen de çok önemlisin.
İkimiz de eşit.
Evet, çok korktum. Çok korktum. <laughs> Şu an duygu seli yaşıyoruz.
O kadar makyaj yaptım, tabii ki ben de çıkmalıyım.
Bak sana patates kızartması istettik.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee,
Bakar mısınız? Her yerimiz ıslandı ya.
bir şey söyleyeceğim. Sizi seviyoruz. O kadar sushi yiyeceğiz ama o kadar sushi yiyecektik. Yiyemedik.
Ah. Dur Kerem. Dur bir dur.
Yiyemedik ama teyzem bir yer söyledi. Buradan sonra sushi de deneyeceğiz değil mi?
Sushi.
Evet, sushi de deneyeceğiz değil mi?
<laughs> Evet, evet deneyeceğiz.
Ben çok merak ediyorum. İlk defa yiyeceğim.
Aynen. Sırf senin için bugün o suların içine girdim Esma. Sen deneyeceksin diye. Şimdi al bakalım bunu da.
Kerem kameraya el salla.
Bu arada e, yağmur sebebiyle böyle bir mekana girdik. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle.
Ama yani sushi'den, sushi mekanından daha güzel.
Dur ben de hemen bir söyleyeyim.
Ve şu an yemeğimiz geldi.
Bebek değilsiniz ya, kendiniz yesenize.
Ah. Şu an Kerem'i durdurmak için bu şekilde yaptık.
Kerem kameraya el salla.
<laughs> Kardeşimin Emir'le benim Emir'im. Hmm.
Acıktın değil mi? Bugün Zeynep hiçbir şey yememiş. Her yer yağmur.
Yeseydim de evde.
Sonra biz işte mesela diyeceğiz ki dışarıda çok kötü şu an yağmur yağıyor. Maalesef sushi yemeye gidemeyeceğiz. Çıkamayız buradan. Yanlış mıyım? Artık haftaya.
Bari sushi yemeğe gitseydik. Buldunuz yine başıma.
Hala bar diyor ya. Ama yine o markete gideceğiz.
Hı hı.
Onigiri de diye deneyebiliriz. O da yetmiş lira mı ne?
Ne? O ne?
Sushi'nin bir değişiği.
Benim hiçbir şey bilmeyişim.
Korelilerin her gün yediği şey. Atıştırmalık olarak.
Hı.
Ama balık.
Hı. İnanın hiç bu hafta balık yeme modunda değildim.
Vatan savunur gibi ablamı savunurum ben. Yalan.
Sence ne kadar umurumda?
Hadi gidelim ya. Sushi de yemiyoruz, istemiyorum.
Bu hafta yiyemeyiz kızım. Al bakalım.
Tamam.
Teşekkürler. Bizim sayemizde mayonez ketçap oldu.
Hayır çok sıcak ha.
Yalnız bitince getirttim. Ve onu da yiyeceğim. Kuru geldi ya dibi.
Siz gözükmüyorsunuz zaten de.
Ay. Siz çıkmıyorsunuz. Hayır, benim telefon elim ya.
Bir de tutsana bizi şöyle.
Nerede var?
O da benim.
Elim yağlı. Ben ne dedin anlamadım. Telefonum elimden düşüyor nedir ya? Dur hele oğlum. Telefonu sileyim hele. Ben ne dedim? İyi ki şu kalın kılıfı aldım biliyor musun? Çünkü hep elimden düşüyor.
Ben doydum ha. Eve götür, evde yerim.
Oh.
Evde yerim.
Hı hı.
Skandal, skandal.
Ya videoyu mu başlattınız? Neden bana haber vermiyorsunuz?
Biz anı videosu çekiyoruz Esma. Anı. Bunların hepsi anı. Paylaşmayacağız bunu.
Anladın mı?
Bunu zaten paylaşamayız.
Yok.
Arkadaşlar.
Sonra yemek paylaşacağım. Belki kırkıncı videomuz hala arkadaşlar diye geliyor.
Ya arkadaşlar bunlar beni videodan atıyorlar.
Ama artık YouTube kanalımızdan utanmıyorum. otuz bine geldik.
kırk bin. kırk bin. otuz bin ne?
Olabilir böyle şeyler.
YouTube'da kırk bir bin olmuşuz, diyor ki otuz bine geldik diyor. Görün görün, ben sizi bu kadar severken buna bakın.
Oha. Neredeyse elli, yüz bin olduk.
Az kaldı şimdi.
Evet arkadaşlar.
Ama bir uzun videomuz tutmadı.
Hı? İnşallah.
Arkadaşlar biz bugün döner yediğimiz için sushi, sushi yiyemeyeceğiz. Hafta sonu onun ayrı bir videosunu çekeceğiz değil mi? Ama yine short olarak BİM'e gideceğiz.
Burada kahve dünyası var.
Gidip bakalım. Bim diyor ya.
Neyse bu reklam değildir.
Nereye, nereye anlamadım.
Reklam değildir. Reklam değildir.
Hı.
Reklam değildir yani BİM dedim.
Ha bak.
Reklam değil. Adı.
Ben ellerimi yıkayayım.
Hadi sen.
Bak sana mama vereceğim.
Ben sakız çiğnemiyorum. Şekerin kabuğunu çiğniyorum.
Ay meyve suyu sanıyorum salak.
Bak.
Salak.
Pis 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 pis. E bunu alacak da bak bunu izle sen.
Salak meyve suyu sanıyor.
Kalkamıyorum işte.
Hadi kalkalım.
Öde aşkım hadi.
Hadi aşklar.
Önce namaz kılacağım.
Hoşçakalın kahve dünyasına. Ben gidiyorum.
Hadi öde bebeğim.
Onu ödemem. Kanks.
Annem arıyor.
Arkadaşlar biz şu anda teyzemin kafesine geldik.
Kafeme değil markete geldik. Bak evet burası benim kafem doğru.
Evet. Oraya da girelim.
Ay ıslanıyorum. Islandım ıslandım.
O ne?
Yalnız tabaklara bak, çok güzel.
Bunlar alkolsüz şey ya.
Aa, yurt dışı çikolatalar da mı varmış?
Sen dedin ya burası yurt dışı ürünleri satıyor diye.
Anne bir tane muzdan deneyelim mi?
Bakayım içinde ne var? Fındıklı sütlü çikolata. Hayır bunda şey yok.
Yok bu değil. O düşündüğümüzden değil. Gel hadi Esma. O düşündüğümüzden değil bu.
İşte bakın ben şuna doksan lira vermiştim. Buna doksan lira verdim. Esoş bak Esra. Gel bir.
Geldi.
Buradaki meyvelere bak. Çarkıfelek. O kadar farklı meyveler var ki.
Bekle. Zeynep, e, şu çantamdan şuna bir tane daha giydirim. Esma üşüyor musun? Evet, gerçekten içerisi buz gibi artık. Burayı biraz ısıtmıyorlar mı ya?
Buradaki meyve... Esoş bak papaya var.
Zeynep biraz içlere doğru gidelim. Bura re- reyon olduğu için daha serin tutuyorlar. Giy Kerem, üşüme.
Tamamdır hadi.
Şurası da daha sıcak.
Ay kavuna bak Esra. Kavun mu kız bu?
Karpuz.
Bu karpuz mu Esra?
Büyük kavun o, evet. Hadi yürü.
Ah.
Buradakiler e, Amerika marketlerinden özenilmiş bir şekilde her şey paketli. Hatta burada hiç daha önce görmediğiniz, şöyle de göstereyim, ürünler var.
Yurt dışı.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Şurayı, şurayı çeksene bak buradan. Çok beğendim içini. Çok güzel.
Ay şu bak şu reyonlar da çok güzel.
Ve değişik markaları.
Hepsi yurt dışı markaları.
Anne çünkü
Ay bak o gün ben işte bundan almıştım.
Aa, buldum.
Bu, siz bunu mu arıyordunuz?
Evet.
Anne bulduk işte, buraya gelip artık alabiliriz.
Evet.
Yurt dışı.
Anneme göstermiş oldum. Anne buradan almışlar. Biz bir gün boyunca bunun adını düşündüm ve bulamadım.
Anne alalım mı?
Hiçbir şekilde çıkmadı.
Alalım mı?
kırk dokuz T L.
Bak şundan da bir...
Bir, iki tane alalım.
Anne bak şu ikisinden.
Biri bana biri sana olsun.
Bir tane de siz renkli tahla. O neymiş kızım?
Yeşil. Bir tane ben
Bence bunlar güzel gibi ya.
Evet evet hiç şey yapma.
bunu da deneyelim.
O, o güzel değil Esma.
Şu sütler çok güzel. Hele ki bu, bu hayatınızda içebileceğiniz en güzel süt olabilir.
Bakayım neyli o?
Ee, bademli vanilya süt.
Bademli içtim ben.
Vanilyalı ama.
Evet içtim.
Ama bundan da kahve yapıyorlar. Kız bir tane alıp evde kahve yapak bundan. Alak kahve yapak.
Tamam, hadi alalım.
Sonra tamam kardeşim, bundan da var. İnanamıyorum gerçekten, bir hafta şunu aradım ya.
Yengeç. Esra.
Ee, yengeç mi?
Elini aldığına inanamıyorum. Ay. Kerem.
<laughs>
Kerem bak bak.
Kerem bak.
Ellesene Kerem.
Çocuğum.
Kerem dokun bak.
Ne?
Yalnız ayakları çok değişik.
Ama rengi çok güzel. Mavi yengecin tadı çok güzel diyorlar.
Hadi bırak bak kızarlar.
Aa, aa bak Esra.
Başka ne var? O ne?
Bu kalam bunlar kalamar mı? Mürekkep.
Yeniyor mu mürekkep balığı da?
Evet evet. Ay öldürmüşüm.
Hmm.
Oo, anne boyuna bak. Gözünü elleyeceğim.
Gel.
Aa buradaymış.
Ablası bir dakika.
Esra bak, kalamar buradaymış. Bunların tadı çok güzelmiş, öyle diyorlar. Ben sadece bunun şeyini yedim.
Gördün mü? Al.
Aa bak. Bir saniye.
Bak. Ay o bunun kuyruğu. Ay Zeynep. Ay. Bana diyor ki sushi ye abla diyor. Nasıl midem alsın?
Ben e, bir, bir tık sushi aşığıyım.
Hadi Esmoş. Nasıl midem alsın? Burada mı bulacağız Zeynep? O ım, Dubai çikolatasını.
Neyi?
Burada mıyız?
Bakalım buradan soralım.
Soralım, belki burada bulabiliriz ha. Yani hiç evde yapmayla uğraşmayın.
Anne adı ne? Adı ne? Ülker çikolata.
Burada çok güzel pasta malzemeleri var.
Keşke o Dubai şeyini bulsak ya. Çok merak ettim. Kaç Ülker'in, Ülker'in ürünlerini satıyorlar Zeynep. Belki onu getirmiş olabilirler.
Biz de bunlardan kullanıyoruz. Bunların tatları o kadar güzel ki. Ben alacağım bu arada, metroya gidersek bir metro mark metro markete gidelim, alacağım ben ondan.
Hayır hayır Kerem düşersin, yapma. Metro markete de gideriz de gel o çikolatayı bulmaya çalışalım ya. Bak buralar daha ılık. Esma'ya bak. Esma'ya baksana Zeynep. Yapma yapma canım, yapma.
<gasps> Oha!
Yan sonra dike dön.
Aa Esmiş bak.
Verir misin?
Şu oynasın birazcık.
Ayağımın içine su girdi.
Şimdi kız kardeşimin kafesine gidiyoruz. Çok güzel bir markette dolandık ettik. Ee, şimdi de son olarak gidelim. Ee, Zeynep çok övdü. Ee, bu arada nefes nefese kaldık. Artık çok yoruldum. Oturup bir şeyler içeceğiz. Ee, çok önemli gösterici bir tane bir şey varmış, içecek. Onun tadına bakacağım. Bakalım nasıl.
Evet artık.
<laughs>
Evet artık videomuzun sonuna gelmişizdir. Annem bakın bana bundan aldı. Bakın annem bana bu aradığımız şeyden aldı. Anne sen burada yurt dışı marketinin olduğunu biliyor muydun?
Hayır hayır bilmiyordum. Ben burada öğrendim. Teyzem bizi getirdi. <laughs> Biz hiçbir şey bilmiyorduk.
Ay teyzem çok teşekkür ederim.
Bu arada burada da çok değişik kafeler varmış. Şurayı göstersene.
Bu kafe çok hoşumuza gidiyor benim. Yani buraya bir gün gelmek istiyorum. Cadde de çok güzel. Şuranın içinde göstereyim. Evet.
Bu da Adana'nın en uzun binası. Sanırım yaklaşık elli katlı falan var diyorlar. Ama emin değilim, bilmiyorum tam olarak. elli ya da elli beş katlı diye duymuştum. Evet, Kerem. Bu da Kerem'in son hali. Kerem uyuyor musun? Aşkım. Aşkım.
Ya şu iki, şu iki evin keşke en üst katında ben otursaydım.
Aşkım. Budi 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 budi. Ay uy uyuyormuş, uyuyormuş. Uyuma taklidi yapıyor.
Evet.
Ay bu adam her gün bizim <laughs>
Dur girsin o. Geldi yine.
Hey. Hey yine gel. Ay şuna her gün ya. Bir insan her gün istisnasız kapıya gelebilir mi?
Hadi hadi belim koptu bununla. Esma geriye git.
Ver onu da bana. Ver gel.
Kerem git teyzeye. Hadi bakalım.
Evet, araba sürüyor.
Evet arkadaşlar,
Bağır.
Dur şu gitsin bir daha.
videomuzun
Şimdi zıplayarak gir.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna girmişizdir.
El salla.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bakın bura link, burada el salla. Hoşça kalın.